Hanımlar beyler, işte karşınızda. Evet, Spy. Bu karakter hakkında ne desem yalan olur. Aşırı sinir bozucu bir karakter olması dışında Spy da tıpkı Pyro gibi paralı askerlerimiz arasındaki en gizemli karakterlerden biriydi. Kimliği, daha önce ne yaptığı, nasıl bir hayat sürdüğü bilinmiyordu. O bilmeceyle sarılmış, gizemle örtülmüş, kadın zihninin üzerinde ustalaşmış ve erkeklerin korkulu rüyasına bürünmüş bir ajandı. Bizim ruh hastalarının aksine sağduyulu birisiydi. Elimizdeki az bilgiden çıkarabildiğimiz kadarıyla Spy'ın Fransa'nın belirsiz bir yerinden geldiği, sigara kutusu taşıyacak kadar sigara bağımlısı olduğu ve bu aralar internette meme olan polis elemanın çenesi kadar keskin takım elbiseler ve ayakkabılar giydiğiydi. Özellikle de bıçakları. Spy'ın her bir bıçağı görebileceğiniz en büyük insanları bile anında öldürebilecek kadar özenle tasarlanmıştı. Doğru noktaya bıçağıyla basınç uyguladı mı ölümün enstrümanıydı. Ayrıca Halozilla kanalına tekte abone olabiliyordu. Anlayana. Şimdi şöyle bir bakıldığında böyle alfa, daha doğru bir tabirle centilmen diyebileceğiniz bir erkeğin fiziksel bir münakaşadan kaçmayacağını ve önüne çıkan problemleri bir erkek gibi yüz yüze karşılayacağını düşünebilirsiniz. Öyle düşünürseniz yanlış düşünürsünüz. Çünkü Spy tam bir korkak. Yani en azından çoğu insana göre. Şaka yapıyorum tabii ki de sonuçta adam bir ajan. Spy mainlere selam bu arada. Spy bir ajanın ihtiyacı olan her özelliğe sahip birisi. Düşmanlarının arasına sızma konusunda üstüne çıkabilecek kimse yok. Metotları arkadaşları arasında korkakça olarak yorumlansa da onunla kesinlikle yalnız kalmak istemezsiniz. Ancak her yetenekli ajanın tıpkı James Bond gibi sahada hayatta kalabilmesi için son teknoloji aletlere de ihtiyacı vardır. İşte burada Spy'ın göz bebeği, görünmezlik saati ve kılık değiştirme kiti devreye giriyor. Spy benzersiz bir dizi gizlenme saati kullanarak kendisini insan gözüne tamamen görünmez kılan, hatta ölümünü bile taklit eden saatler kullanıyor. Ve düşmanlarını hiç beklemedikleri bir anda gafil avlayabiliyor. Tıpkı avını pusuya düşüren hayvanlar gibi. Tek farkı bu hayvan her zaman hareket ediyor. O zaman pusu hayvanı olmuyor galiba ama neyse. Bunu yaparken de şık görünüyor. Ya da bazen sadece izliyor. En savunmasız olduğunuz anları ve bir şey de yapmıyor. Kılık değiştirme kitine gelirsek, Spy'ın ağzından düşürmediği sigaralarını kullandığı sıradan bir sigara kutusuna benziyor. Ama aslında içerisinde düşmanlarının kılığına girmesini sağlayan bir mekanizma da bulunduruyor. Bu akıl almaz teknoloji sayesinde Spy istediği kişinin kılığına girebiliyor. Heavy, Engineer, Scout, Demoman, Medic, bir çiçek.
Havalı ve düşününce korkutucu falan ama oynanış açısından Spy'ın bu özelliği çok da dert edilecek bir şey değil. Oyuna yeni başlayan biri olarak birkaç kere Spy'ı ölmenizin ardından kimin Spy olup olmadığını rahatça anlayabiliyorsunuz. Zaten çoğu Spy inandırıcı bir taklit de yapamıyor. Bazı elemanlar hariç, onlar zaten ayrı bir konu. Ama hikaye açısından bakarsak Spy aranıza karıştığı zaman bezlerinizi giyseniz iyi edersiniz. Çünkü arkanıza bakmaktan tuvalete bile gidemeyeceksiniz. Kafanızı o kadar çok çevireceksiniz ki boynunuz ağrımaya başlayacak. Sırtınızı yasladığınız duvarlar bile güvenirliğini yitirecek. Kardeşiniz dediğiniz insanları sorgulamaya başlayacaksınız. Onlara korkunç şeyler yapacaksınız. Ama asla içinizde huzursuzluk yaratan o sorunun cevabına yaklaşamayacaksınız. O bir spy mı? Çünkü Spy öldürdüğü ve kılığına girdiği kişinin rolünü o kadar iyi oynayacak ki tezgahının farkına vardığınızda çoktan arkanızda olacak. Ondan sonrasını anlatmama gerek yok. Öyle bir adamdan bahsediyoruz ki 9 kişiden oluşan paralı askerlerimizin neredeyse hepsini direkt işlevsiz bırakıyor. Medeni Züber mi topladı? Bıçakla. Duvarın köşesinde sizi bir saniyeden bile az sürede öldürebilecek bir entelektüel dağ ayısı mı var? Bıçakla. Bir sniper gözle görülebilecek tüm savaş bölgesini inanılmaz nişancılığı sayesinde rehin mi aldı? Bıçakla anasını satayım. Peki Engineer gibi bıçaklaması biraz daha karmaşık olan karakterlere ne mi yapıyor dediğinizi duyuyorum sanki. Onlara fiziksel zararın yanı sıra daha çok psikolojik zarar veriyor desem yalan olmaz. Spy, cephaneliğindeki Sapper adlı bir başka teknoloji abidesi cihazıyla Engineer'ın o tembel ayaklarını çalıştırmaya zorlayabiliyor. Zeka her şeyin çözümü değilmiş demek ki. İlk bakışta sıradan gözüken bu alet bir kere Engineer'ın cihazlarına yapıştığında makinelerine kısa devre yaptırıyor ve kullanılamaz bir duruma sokuyor. Eğer Engineer zamanında Sapper'ı yok edemezse kendisini bir anda kaotik bir savaş ortamında bir nevi çıplak bir şekilde buluyor. Bu raddeden sonra çoğu gariban Engi ya oyundan çıkıyor ya da farklı alternatifler ile şansını tekrar deniyor. Spy'ın kabiliyetlerini öve öve bitiremedim. Ama alevler işin içine girdi mi Fransızımızın çok da bir şansı kalmıyor maalesef. İster kusursuz kopyası olsun, ister görünmezlik saati olsun, o alev size değdi mi gözlerinizi kapayın. Ya da en zor yolu seçip 5000 yıl önce antik Tibet keşişlerinin keşfettiği tekniği kullanarak da Spy'ı alt edebilirsiniz. Bu teknik sadece bir önemli adım gerektiriyor. Çoğu insan için çok zor olan bir adımı. Konuşma tuşuna basıp Spy Behind demek. Evet biliyorum çok zor ama bu zorlu adımı aştığınız zaman takım arkadaşlarınızın eğer bot değillerse arkalarının döndüğünü göreceksiniz. Ve böylece bezi giymesi gereken bir anda baget adam olacak. Boşuyla dolusuyla konuştuğum her şey aslında Spy'ın görünen yüzünden ibaret. Ancak maskesinin altında çok da göstermediği bir yüzü daha var. Takım arkadaşlarına şefkatle yaklaşan bir yüz. Spy aslında ekibinin her bir üyesiyle iyi geçinen biriydi.
Etliye sütlüye karışmadan olayları realistik bir bakış açısından ele alarak bir nevi bizim gibi sıradan insanların aklına gelenleri dile getirirdi. Yeri gelince takım arkadaşlarına yardım eder, yeri gelince yardım isterdi. Ama ve lakin her şey güllük gülistanlık değildi. Scout'la arası çok iyi sayılmazdı. Bunun sebebi Spy'ın gizemli geçmişine dayanıyordu. Spy daha önce de bahsettiğim gibi kadın zihninin ustasıydı. Yakışıklı ve aynı zamanda ölümcüldü. Cazibesini kullanarak gençken bir kadınla ilişkiye girmişti ve tıpkı diğerlerinin yaptığı gibi süt almaya gitmişti. Spy için bu sıradan bir şeydi. Fakat bu sefer beklemediği bir şey olmuştu. Süt almak için geride bıraktığı kadın hamileydi ve karnında ileride Scout olarak bilinecek çocuğu taşıyordu. Spy aslında ondan nefret etmiyordu. Hangi baba çocuğundan nefret ederdi ki? Gerçi biraz nefret ediyor olabilir. Azıcık. Bu nefret muhtemelen kendisinden kaynaklanıyordu. Scout ona hayatı boyunca nasıl sorumluluklarından kaçtığını hatırlatıyordu. Geçmişi değiştiremezdi. Bu yüzden ne kadar istemese de ileriye baktı ve Scout'un yardıma ihtiyacı olduğunda hep yanında oldu. Scout toplum hizmeti cezasına çarptırıldığında düzeni sağladı ve Avustralya'da Noel Baba ile yüzleşti. Evet biliyorum, sorgulamayın. Bu evrendeki her şey öyle ya da böyle bir şekilde Avustralya'ya bağlanıyor. Bu varlık Yaşlı Nick olarak da biliniyordu. Avustralya'nın Noel ruhuydu. Amacı çocukları kaçırıp atölyesinde çalıştırmaktı. Spy böyle bir varlığın üstesinden gelebilmek için en iyi bildiği şeyi yaptı. Öngörülemez oldu. Bir çocuğa meşhur buz salkımını verdi ve ona korkmamasını söyleyerek salkımı yaşlı Henry yanına geldiğinde boğazına saplamasını söyledi. Bir çocuk için neredeyse imkansız denilebilecek bir işti. Ama ve lakin çocuk Spy'ın ikna yeteneği sayesinde bunu sorunsuz bir şekilde başardı ve yaşlı Henry'yi alt etti. Hepsi Spy sayesindeydi. Aklını kullanarak belki de altından kalkamayacağı bir tehdidi öngörülemez olarak yok etmişti. Üstüne üstlük başarısının kredisini de almadı. Çocukları kurtaran ve yaşlı Henry'yi alt edeni Scout olarak gösterdi. Geçmişte sorumsuz bir baba olabilirdi. Fakat yeri gelince kendince sevgisini gösteriyordu. Bir tek bununla da kalmadı. Scout'a kızlarla konuşmayı da öğretti. Hem de en çok hoşlandığı kızla, Miss Pauling ile. Emekleri çok iyi sonuç vermedi ama Soldier sağ olsun kocaman bir ekmek canavarıyla savaşarak en azından eğlendiler. Böyle konuşunca sanki Spy Scout ile arasını yapmaya çalışıyor gibi görülebilir. Ki orası birazcık öyle fakat sıkıntı olan nokta şu. Scout da Spy'ın babası olduğunu bile bilmiyor. Bununla ilgili kabus falan görüyor fakat gerçekten babası mı değil mi bilmiyor. Spy da her defasında söylemekten kaçınıyor. Greyman, Menko'yu ele geçirdikten sonra mesela yine Scout'un Spy'ı zar zor ikna etmesinin ardından beraber bankaya gidiyorlar. Ve Two Fort polisi tarafından şu ana kadar çakıl savaşlarında işledikleri suçlar yüzünden yakalanıyorlar. Sonrasında ölüme mahkum ediliyorlar. Lakin Spy'da çıt yok. Aa ben yakın zamanda öleceğim, Scout'a artık gerçekleri anlatmalıyım gibi bir şey hiç düşünmüyor. Onun yerine dişlerinin içine sakladığı minyatür yemekleriyle ziyafet çekiyor. Minyatür jiletle tıraş oluyor ve bileğinde minyatür bir kelebek saklıyor. Nasıl oluyorsa artık.
Gerçi diş fırçasıyla dev gibi bir adama tek atabilen bir adamdan her şey beklenir. İdam günleri gelip çattığında acılarının son bulması için kürsüye çıkarılıyorlar. Ancak Miss Pauling ve Two Fort halkının bir jenerasyondur kurşun zehirlenmesine maruz kalması sağ olsun idamları tamamen kenara itiliyor. Meğerse çakıl savaşları yüzünden Two Fort'un etrafına bir jenerasyondur kurşun akıyormuş. İdam edilme sebepleri de şu ana kadar işledikleri cinayet veya mal zararı falan değilmiş. Halkın IQ'su oda sıcaklığına düştüğü için hiçbir kanıtları olmadan öylesine idam etmek istemişler. Bu iş de aradan çıkınca Spy ve Scout, Greyman'i alt edebilmek için tekrardan paralı askerlerimize katılıyor. Şu ana kadar adam akıllı bahsetmedim ama Greyman dünya üzerindeki son kalan Avustralyum'u arıyor. Bizimkiler de ondan önce son kaynağa ulaşıp Administrator'a ulaştırmaya çalışıyor. Fakat bu kompleks bir iş olduğu için takımımız bölünmek zorunda kalıyor. Scout, Soldier ve Pyro Heavy'yi bulabilmek için Sibirya'nın dağlarına gidiyor. Demoman ve Miss Pauling de Sniper'ı bulabilmek için Avustralya'ya gidiyor. Spy de aynı şekilde Avustralya'ya gidiyor. Fakat Miss Pauling ile gitmek yerine Avustralyalılardan bir denizaltı ödünç alıyor. Ödünç alma dediğim de gerçekten ödünç alma. İçeriye giriyor, iki çift laf ediyor ve bir anda herkes büyülenmiş gibi denizaltı onun için hazır oluyor. Sonrasında bir anda yanında Soldier beliriyor ve Soldier Soldier olduğu için biraz sıkıntı çıkarıyor. Ama sonunda her şey yine tatlıya bağlanıyor. Spy kim bilir yine ne anlattı da milleti ikna etti. Denizaltıyı almalarının ardından takımımız son kalan Avustralyum için kayıp Yeni Zelanda ülkesine gidiyor. Fakat çok geçmeden öğreniyorlar ki orada da Avustralyum kalmamış. Roket boyamak için falan kullanmışlar. Aklı başında bir insan yok. Sonrasında beklenmedik bir şekilde Team Fortress Classic takımı beliriyor. Greyman onları takımımızı öldürüp Avustralyum'u alabilmek için tutmuş. Yakalanmalarının ardından Spy tekrardan yolun sonuna geldiğini düşünüyor. Ve ağzındaki siyanür dolu dişi kırıp acısına son vermek istiyor. Şansına Zanni ile Soldier çıka geliyor ve onları kurtarıyor. Dışarı çıkmalarının ardından klasik takımının geri kalan elemanlarıyla büyük bir savaş çıkıyor. Kargaşada Spy, klasik Sniper'ın konumlandığı odaya klasik Engineer'in kılığında gidiyor. Ancak çocuk oyuncağı olması gereken işi bir anda tersine dönüyor ve klasik Sniper Spy'ın oyununu fark edip dizine sıkıyor. Gözlerimizin önünde Spy ilk defa işinde başarısız oluyor. Neyse ki yanında bizim Sniper olduğu için klasik Sniper'ı yeteri kadar oyalamasının ardından onun da işi bitiyor. Demek ki neymiş? En iyilerinin bile bazen yardıma ihtiyacı varmış. Spy ölüm ile burun buruna gelmesinin ardından Sniper ile takım elbisesinin ne kadar pahalı olduğunu konuşurken egosunun kırılmasını sağlayacak bir olay yaşanıyor. Scout'u ölüm döşeğinde görüyor. Burada babası olduğunu söylemeye çok yaklaşıyor. Fakat yine başaramıyor. Bunun yerine farklı bir şey deniyor. Scout'un en sevdiği şarkıcı olan Tom Jones'un kılığına girerek oğluna aynen şöyle diyor. 27 yıl önce annene bir seks bombası bıraktım. O zamanlar gençtim ve patlamadan kaçtım. Seninle gurur duyuyorum. Seninle her zaman gurur duydum. Oğlum. Spy'ın bu güzel sözlerinin ardından Scout burada hayata gözlerini yumuyor.
Bir süreliğine. Tanrı onu dünyaya geri yolluyor. Scout ile ilgili yaptığım videoda detaylıca ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Spy da iç dökmesinin ardından sanırım olanlardan hiç mutlu değil. Neyse ki bunun bir önemi kalmıyor. Çünkü paralı askerlerimiz klasik takımını alt etmeyi başarıyor ve her şey yerine oturuyor. Avustralyum'da buluyorlar. Soldier'ın kaldığı mağarada dolu varmış. Mutlu haberlerinin ardından yıllar sonra takımımız son bir defa Scout'un evinde bir araya geliyor. En güzel kısmı da Spy'ın Scout ile olan ilişkisi normalleşmiş ve üstüne Scout çocuk da yapmış. Hem de bayağı bir çocuk. Spy da iyi bir baba olarak Scout'un çocuklarıyla konuşmaya başlıyor. Birine maskesini bile veriyor ve kendisini Scout'un iş arkadaşı olarak tanıtıyor. Sanırım Scout'a babası olduğunu hala söylememiş. En azından artık çocuğuna değer veriyor. Ekstradan bu kısımda dikkatimi çeken şey, Spy'ın artık Scout'a Jeremy diye hitap etmesi. Ona karşı aşağılayıcı bir tonda konuşmuyor. He, bir de değinmeyi unuttum. Spy'ın yüzünü de görüyoruz. Yıllarca süren gizemin ardından sonunda yüzünü görebildik. İşte böylece Spy'ın hikayesi mutlu bir şekilde arkadaşlarıyla ve çocuğuyla beraber sona eriyor. Vay be, uzun bir yolculuktu. 9 tane ayrı videonun ardından sonunda TF2 karakter serisi sona erdi. Spy ile noktayı koymuş olduk. Spy'ın hikayemizin başlarında umursamayan bir babadan yavaştan yaptığı hataları kabullenip daha iyi bir baba olmaya çalışmasını anlatamayacağım bir şekilde gerçekçi bir şekilde ele almışlar. TF2'nin kaotik evreni içerisinde az da olsa bağlanabileceğiniz sıradan ve aynı zamanda uçuk hissettiren bir yan hikaye olmuş. Böyle yaparak da Spy'ı egoistik, sanki takımının arasında hiç olmak istemeyen huysuz adam profilinden çıkarıp daha insani bir sorunu olan birine çevirmişler. Mantığının ve soğuk yüzünün altında tıpkı her insan gibi problemli bir insan olduğunu görmek karakterine ekstra bir derinlik katmış. Bir kez daha bravo Valve. Ayrıca bazılarının sniper videomda Spy'dan nefret ettiğimi düşünmüş. Ama hiçbiriniz bilmiyor ki Spy en çok oynadığım ikinci karakter. Evet, bir zamanlar biz de Spy main'dik. Trick step'ler, stair step'ler, matadorlar deniyorduk. Ama zaman geçtikçe hevesim daha çok demo ve Soldier'a kaydı. Biz de insanız sonuçta. Tıpkı Spy gibi. Benim diyeceklerim bu kadardı. Belki ileride TF2 ile ilgili farklı videolar da yapabilirim. Şimdilik söz veremiyorum. Öyleyse izlediğiniz için teşekkürler. Ben Halozilla ve sağlıcakla kalın.